En güzel isimlerin yegane sahibi O'dur. Onun kalbe huzur, zihne sükunet veren isimlerinin yansımasını görürüz alemde.
Hidayet Allah'ın en önemli lütuflarından. Peki bu nimeti devam ettirmek için neler yapmalıyız?
Esma'dan İnsana da bu hafta el-Hâdî ve er-Reşîd isimlerinin manalarını ve insan ahlakına yansımalarını konuşuyoruz.
Allah Teala insanı yaratır, Allah Teala insana hidayet için rehberler gönderir ve insan onu kabul ettiğinde Allah Teala ona hidayetle aydınlanmayı nasip eyler.
Esma'dan İnsana, Cuma saat on dokuz otuzda Diyanet T V'de.